Bin yıl boyunca gökbilimciler yıldızlar arasında hareket ediyor gibi görünen ışık noktalarını takip ettiler. Antik Yunanlılar onlara gezici anlamına gelen gezegenler adını verdi. Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn antik çağdan beri biliniyordu. Teleskobun icadı asteroid kuşağını, Uranüs'ü, Neptün'ü, Plüton'u ve bunların çoğunun uydularını da bildiklerimize kattı. Uzay çağının doğuşu ile güneş sistemimizi keşfetmek üzere düzinelerce insansız uzay roketini uzaya gönderdik. Gökbilimciler yıllardır güneş sisteminin sınırlarını anlamaya çalışıyorlar. Ancak sınırların nerede olduğu ve bu sınırların ötesinde ne olduğu hala bir sır. Gelin bu sırrı beraber inceleyelim. Yolculuğumuza güneş sisteminin oluşumuyla başlıyoruz. Birçok bilim insanı güneş sisteminin solar nebula olarak bilinen dev, dönen gaz ve toz bulutundan oluştuğunu düşünüyor. Nebula, kütle çekimi yüzünden kendi içine çökünce daha hızlı döndü ve disk düzleşti. Nebulanın merkezindeki materyaller güneşi oluşturdu. Kütle çekimiyle birlikte madde genç yıldız üzerine çökmeye devam etti ve bunun sonucunda yıldız ve gezegenlerin olduğu bir disk meydana geldi. Füzyon tepkimelerinin başlamasıyla birlikte genç yıldız enkazın temizlenmesine yardımcı oldu ve bu enkazın içine çekilmesini engelleyecek güneş rüzgarlarını başlattı. Güneş oluştuktan sonra 100 milyon yıl boyunca büyük bir kütle diski tarafından çevrelendi. Bu süre gezegenlerin oluşması için yeterli gibi gelebilir. Ancak astronomik olarak düşünüldüğünde göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Yeni doğan güneş kütle diskini ısıtırken enkazdaki gaz hızla buharlaştı. Yani anlayacağınız üzere yeni doğan gezegenlerin ve uyduların toparlanması için kısa bir süre vardı. Bilim insanları güneş sistemindeki gezegenlerin nasıl oluşmuş olabileceğini açıklamak için 3 farklı model geliştirdiler. İlki ve en çok kabul gören modeli çekirdek akresyonu, yani çekirdek toplanması modelidir. Bu model kayalık karasal gezegenlerin oluşumunu çok kolay bir şekilde açıklıyor. Fakat dev gezegenler konusunda büyük bir sıkıntı yaşıyor. İkinci model ise disk kararsızlığı modeli. Bu model dev gezegenlerin nasıl oluştuğunu açıklayabiliyor. Üçüncü ise çakıl yığılması modeli. Bu model ise gezegenlerin en küçük malzemelerden hızlı bir şekilde nasıl oluştuğunu açıklıyor. Ama bunlar bir başka videonun konusu. Eğer siz de bu tür videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Disk içindeki diğer parçacıklar çarpıştı ve bazıları asteroidleri oluşturmak için, bazıları ise kuyruklu yıldızları, uyduları ve gezegenleri oluşturmak için bir araya geldi. Güneş sistemimizde bazı kimyasal elementler oldukça bol bulunurken bazıları ise yok denecek kadar az. Hidrojen, Güneş sisteminde en bol bulunan element ve tüm sistemde %75 gibi yüksek bir orana sahip. Helyum ise ikinci bol bulunan element. Hidrojen ve helyum beraberce Güneş sistemindeki tüm maddenin %98'ini oluşturuyor. Hidrojen ve helyumun bu baskın bolluğu sadece Güneş sisteminde değil, galaksimizin tümünde böyle. Demir, oksijen, silisyum ve canlı organizmalarca üretilen karbon, oksijen, azot, fosfor gibi ağır elementler genel olarak evrende az bulunuyor. Bu absürt dağılım 13.8 milyar yıl önce evrenin büyük patlamayla oluştuğu sırada sadece bol miktarda hidrojen ve helyum, az miktarda ise lityum ve berilyumdan oluştuğuna kuvvetli delil sayılıyor.
Geriye kalan tüm elementler bu başlangıç maddesiyle zaman içinde evrimleşen yıldızların iç kısımlarında nükleer tepkimeler sonucunda üretildi ve yıldızı tarafından uzay boşluğuna saçıldı. Uzay boşluğuna saçılan ağır elementler bir sonraki nesil doğacak yıldızların ve onların etrafında oluşacak gezegenlerin ham maddesini oluşturdu. Farklı yıldızlar farklı ağır elementler oluşturuyor. Örneğin karbon, oksijen, silisyum ve demir gibi ağır elementler ancak büyük kütleli yıldızların merkezinde üretilebiliyor. Vücudumuzdaki karbon atomları, nefes aldığımız havadaki oksijen atomları gibi ağır elementler evrenin oluşumundan sonraki 5 ila 10 milyar yıl içinde oluşmuş ve yaşamlarına sona ermiş yıldızların artıklarıdır. Çevremizde gördüğümüz canlı cansız tüm varlıklar aslında bir yıldız tozundan üretilmeler. Güneşten gelen güneş rüzgarları o kadar kuvvetliydi ki hidrojen ve helyum gibi daha hafif elementlerin çoğunu en içteki gezegenlerden süpürdü. Güneş rüzgarı dış bölgelerde çok daha zayıftı. Bunun sonucunda da gaz devleri çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluştu. Sistemin kütle merkezi güneşin içinde kalıyor. Sistemin diğer üyeleri bu kütle merkezi etrafında Kepler yasalarına uygun olarak belirli yörüngelerde dolanıyor. Güneş sistemini birkaç bölgeye ayırıyoruz. Güneş sisteminin iç kısmında kaya çekirdekli gezegenler yani Merkür, Venüs, Dünya ve Mars yer alıyor. Bu gezegenler Güneş sistemindeki diğer 4 gezegenden çok daha küçük. İç kısmın en dışında asteroid kuşağı olarak adlandırılan bir bölge var. Çok sayıda irili ufaklı gök cismine ev sahipliği yapan bu bölge bir de cüce gezegen barındırıyor. Asteroid kuşağındaki cisimlerin güneşe olan uzaklığı 2.3 ila 3.3 astronomik birim. Bu bölgede milyonlarca asteroid var. Uzayda gezegenler arası veya yıldızlar arası uzaklığı tarif ederken metre veya kilometre yerine adına astronomik birim denilen bir birim sistemi kullanıyoruz. Bu birim sistemi Güneş ile Dünya arasındaki mesafeyi temel alıyor ve bu mesafe yaklaşık olarak 150 milyon kilometre. Asteroid kuşağının dışında kalan bölgede Güneş sistemimizin dış kısmı olarak adlandırılan bir bölge var. Güneş sisteminin en büyük 4 gezegenine yani Jüpiter'e, Satürn'e, Uranüs'e ve Neptün'e ev sahipliği yapıyor. Bu bölgenin Güneş'e olan uzaklığı yaklaşık 5 ila 30 astronomik birim. Bu bölgedeki gezegenlerin tamamının çok sayıda uydusu var ve etraflarında dönen çok sayıda cisimden oluşan halkaları var. Ancak Satürn dışındaki gezegenlerin halkalarının dünyadan gözlemlenmesi biraz zor. Eğer geçtiğimiz yüzyılda bir gökbilimciye Güneş sisteminin sınırlarını sorsaydınız size Neptün derdi. Ancak bugün bunun yanlış olduğunu biliyoruz. Çünkü Neptün'ün yörüngesinin dışında pek çok sayıda gök cismi var. Örneğin Kuiper kuşağı olarak adlandırılan ve Güneş'e olan uzaklığı 30 ila 50 astronomik birim olan bir bölge var ve bu bölgede Plüton var. Ayrıca bu bölgenin henüz keşfedilmemiş onlarca hatta binlerce başka cüce gezegenlere ev sahipliği yaptığı tahmin ediliyor. Yörüngesi Kuiper kuşağının dışında kalan bölgeler de var. Heliosfer, Güneş sisteminin dış sınırlarını belirleyen ve Güneş'in etrafında genişleyen bir bölge. Güneş'in manyetik alanının etkisi altında oluşan bu bölge, güneş rüzgarı olarak da bilinen yüklü parçacıkların yayılmasıyla oluşuyor. Heliosfer, Güneş sistemini çevreleyen ve yıldızlar arası ortamdan gelen kozmik ışınları engelleyen bir kalkan görevi görüyor. Güneş sisteminin en dışında yer alan ve Güneş'e olan uzaklığı 1000 ila 100 bin astronomik birim olan bölge Oort bulutu olarak adlandırılıyor. Ve bu bölgede trilyonlarca irili ufaklı gök cisminin bulunduğu düşünülüyor.
Oort bulutunun varlığı Güneş sisteminin dış sınırlarının ne kadar geniş bir alana ulaştığını gösteriyor. Güneş sisteminin özellikle dış kısımları hakkında bildiklerimiz hala çok sınırlı olduğu için sistemin sınırlarını tanımlamak çok zor. Ama bir tahmin yapabilmek mümkün. Hesaplamalar Güneş'in kütle çekiminin yakınlarındaki diğer yıldızların kütle çekimini yenerek 125 bin astronomik birimden yakın cisimleri kendisine bağlanmasının mümkün olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla Güneş sisteminin sınırlarının bu mesafelere kadar uzanması mümkün. Ancak Güneş'e çok uzak mesafelerde bulunabilecek muhtemel gök cisimleri sisteme çok zayıf bir biçimde bağlı olacakları için bu cisimlerin sistemden kopması çok daha kolay olacak. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Güneş sisteminin sınırları ve oluşumu hakkında yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Güneş sisteminin sınırları ile ilgili düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sizlere bir sonraki videoya kadar hoşça vakit geçirmenizi dilerim. Görüşmek üzere. Bilimle kalın.